Budva'daki daha güzel.
Ya çok güzel gözüküyordu halbuki. Ama sen yanlışı seçmişsin.
Yok.
Ben olsam onu seçmezdim.
Budva'daki daha yöreseldi.
Ama onun şeyi, hamuru siyah hamur muydu?
Çok acayip.
Siyah altı farklıydı.
Yani içim kıyıldığı için idare eder ama.
As you can see, the legs are a bit swollen these days. As soon as you turn 70, things go all wrong for you. Thank you very much.
Baksana kedili ev. Aşkım. Kardeşim bir Asyalılar bir de ben böyle tam donanımlı olarak dolaşıyorum. Yani elimde kameralar, onlar bunlar. Yemin ederim gezilerde bundan sonra bir Asyalı bir kameraman arkadaş ayarlayacağım kendime. Haydi yürü. Hadi Caniko. Allah aşkına bir şeyler içelim. Baygınlık geçireceğim. Buz gibi bir